Cointral üç Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin gerçekleştirdiği sert düşüşün ardından on bin beş yüz dolar desteğinin hemen üzerinde bulunuyor. Fiyatın on bin beş yüz dolar üzerine çıkarken gerçekleştirdiği sınırlı yükselişin hacim anlamında güçlü olması sebebiyle bu hareket toparlanma anlamına gelebilecek bir sinyal olarak yorumlanabilir. Bitcoin'in düşüş sebebi için gösterilen BitMEX borsasına açılan soruşturma eğer düşüşün tek sebebi ise fiyatın on bin beş yüz dolar seviyelerini koruması beklenebilir. Bunun sebebi soruşturma sebebiyle kullanıcıların Bitcoin satmak yerine BitMEX'te bulunan paralarını başka bir borsaya aktarmalarını beklemek daha olasıdır. Bitcoin on bin beş yüz dolar seviyesini korumaya devam ettiği sürece satış baskısının güçsüz olduğu ve toparlanma ihtimalinin güçlendiği söylenebilir. Bu doğrultuda on bin dokuz yüz dolar seviyesi tekrar sıradaki hedef olacaktır. Ancak fiyatın on bin beş yüz doların altına inmesi piyasadaki satış baskısının ve paniğin sürdüğüne yönelik bir işaret olacaktır. Bu durumda on bin beş yüz doların altındaki boşluk sebebiyle sert bir hareket görülebilir. Fiyatın öncelikle siyah trend çizgisine, ardından dokuz bin sekiz yüz dolar desteğini hedeflemesi muhtemeldir. Trend çizgisi on bin dolar civarında bulunuyor. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum tekrardan üç yüz kırk yedi dolar seviyesine yükselerek bu seviyeyi destek olarak kullanmaya çalışıyor. Fiyatın bu seviyeyi koruması halinde tekrar üç yüz altmış dört dolar direncine doğru bir hareket beklenebilir. Nitekim hacim anlamında da bu yükselişin güçlü olduğu söylenebilir. Dolayısıyla mevcut yükselişin bir toparlanma niteliği taşıdığı görülüyor. Ancak yine de fiyatın mevcut satış baskısını kırdığını söylemek için üç yüz kırk yedi dolar seviyesinin üzerinde vakit geçirmesi gerekir. Ethereum'da henüz ekstra bir talep görülmediği için fiyatın Bitcoin'e olan paralelliğinin sürmesi bekleniyor. Ethereum için ateşleyici bir etken olan DeFi piyasasındaki sakinliğin de bu durumda rol aldığı söylenebilir. Dolayısıyla Bitcoin'in on bin beş yüz doların üzerinde kalmasıyla Ethereum'un üç yüz kırk yedi dolar seviyesi üzerinde kalması eşdeğer bir görünüme sahip denilebilir. Fiyatın üç yüz kırk yedi dolar üzerinde kalamaması halinde alt taraftaki ciddi boşluk sebebiyle sonraki hedef olan üç yüz on dört dolara doğru sert bir düşüş görülebilir. Bu bakımdan üç yüz kırk yedi dolar altında dikkatli olunmalıdır.
Piyasadaki genel bir toparlanma sonrasında Ripple'da sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar desteğinin üzerinde kalma çabası içerisinde bulunuyor. Ripple'ın bulunduğu sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar desteği fiyat için önemlidir. Bu desteğin altında grafikteki siyah trend çizgisine doğru düşmesi beklenir. Bölgesel çalışan bu trend çizgisi fiyatın uzun vadeli beklentilerini etkiler. Dolayısıyla Ripple'ın bu çizgi üzerinde kalması kritik önemdedir. Ripple'ın sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar desteğini koruması hem trend çizgisine düşme ihtimalini ortadan kaldıracak hem de yeni yükselişlere altyapı hazırlayacaktır. Fiyatın yükselmesi durumunda hedefi ise sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar direncidir. Benzer bir şekilde Ripple'ın sıfır nokta iki yüz otuz iki dolar desteğinin üzerinde kalma durumu da Bitcoin'in on bin beş yüz dolar desteği üzerinde kalmasıyla ilişkilendirilebilir. Bitcoin'de ciddi bir düşüş gelmemesi halinde Ripple'ın toparlanma ihtimali de artacaktır. Litecoin'in diğer benzer altcoin'lerle kıyaslandığında daha farklı bir yapıda seyrettiğini görüyoruz. Benzer bir toparlanma hamlesi yapan Litecoin, mevcut durumda kırk dört dolar desteğinin tekrar üzerine çıkmış bulunuyor. Bu desteğin üzerinde kalması fiyatın güçsüz bir satış baskısına sahip olduğunu gösterir. Dolayısıyla Litecoin'in bu bölgede kalabilmesi halinde yeni yükselişler beklenebilir. Bunun dışında grafikteki siyah trend çizgisinin de şu anda direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Daha önce yükselişin bitip bitmediğini anlamak için kullanılan trend çizgisi bu bölümde de yükselişin başlayıp başlamadığını anlamak için faydalı olacaktır. Litecoin'in bu çizginin üzerine çıkması tekrardan yüksek bir talebe sahip olduğunu gösterir. Bu talep sayesinde de kırk yedi dolar direncini geçmesi muhtemeldir. Dolayısıyla fiyatın öncelikle kırk dört dolar desteğinin üzerinde kalıp kalmayacağını, ardından da siyah trend çizgisine vereceği tepkiyi izlemek kısa vadeli hareketlerin öngörüsü için faydalı olacaktır. Günün önemli gelişmeleri. Türkiye Hazine ve Maliye Bakanlığı ülkedeki kripto para gibi dijital varlıkların değerlendirilmesi ve ticaretinin takip edilmesi amacıyla bir mekanizma kurulması amacıyla çalışmalar yürüttüğünü açıkladı. Avrupa Merkez Bankası dijital avro markasının haklarını almak için başvuruda bulundu. Konsensus, Tayland ve Hong Kong Merkez Bankalarıyla iki ülke arasında ticaret yapma amacıyla geliştirilecek bir C B D C üzerinde anlaştığını duyurdu. Avrupa Birliği Komisyonu kripto parayla ilgili yeni düzenlemeler üzerinde duruyor. Düzenlemelere göre kripto para şirketlerinin Avrupa Birliği içerisinde fiziken bulunmaları, sermaye gerekliliklerinin sağlanması ve stabil paraların Avrupa Bankacılık Otoritesi tarafından denetlenmesi planlanıyor. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Cointral üç Ekim günlük kripto para bültenini sundu.